Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle C S bir nokta altıda, yani yeni mikrofon almışlar, almış, almış olanlarda, C S için almış olanlarda veya başka bir oyun için kapı, e, onu yapmak için öncelikle arkadaşlar denetim masasına giriyoruz. Ondan sonra donanım ve ses. Gördüğünüz gibi donanım, donanım ve ses. Burada da arkadaşlar sesi tıklıyoruz. Ondan sonra kayıta tıklıyoruz. Ve şu mikrofon gözük gördüğünüz gibi etkinleştire tıklıyoruz. En üstteki etkinleştir. Ondan sonra çıkıyoruz arkadaşlar. İzlemek için e, mesela C S'ye girdiniz. C S'ye girdiğinizde şunları yazınız. Girer girmez arkadaşlar konsola konsola bunu yazınız. Şunu, ondan sonra da bunları yazıyoruz arkadaşlar. Şey tuşuna basarak yapmak, yani mic basmak istemiyorsanız komuta geçtiğinizde onun için de bunu yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu yazıyoruz ve her şey aktif hale geliyor arkadaşlar. Her C S'ye girdiğinizde Voice Enable bir ve Voice Loopback bir yazıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.